Bir
Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Podcast serimizdeki ilk sohbetimizde bugün insanı insan yapan nedir, hangi özelliklerdir bunları konuşalım dedik. Evet Caner, ilk sendeyiz abi.
Abi bu konuyu böyle düşünürken zaten bunu önceden böyle hafif bir konuşuyorduk. Dedik ki abi durun yani. Bunu direkt konuşmak ayıp olur. Bunu bir kaydedelim çünkü bu bizim için önemli bir konu. Şimdi benim kanımca, benim fikrim insanı insan yapan şey hayal kurmaktır abi. Net olarak hayal kurmaktır. Bunu şöyle bir biliyorum buna bir <laughs> muhalefetlik yapacaksın biliyorum. Ama ben burada küçük bir not vermek istiyorum. Şu anlamda dedim. Şöyle düşün abi. Çok zenginsiniz, tamam mı? Hayattaki her şeyi yapabilecek kadar zengin insanlarsınız. Ve yani bu paranın kaynağı bitmiyor abi. Yani bitmiyor. Bildiğin bitmiyor ve sonuna kadar harcayabilirsin. Şöyle düşünün. Doğdunuz. İşte babanız, anneniz size bu zenginliği verdi. Dünyada yapabileceklerinizi belli yaşa kadar yaparsınız. Yani örnek veriyorum 25, 30, 35 yaşlarına kadar istediğiniz kadar, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz gibi düşünün. Ama bunun sonunda abi yapacak bir şey kalmadığı zaman, ki zaten böyle bir hikaye de var. Hep anlatmıştım. Bir tane çok zengin çocuğun babası, çocuğun zengin ailenin çocuğu şey yapıyor. İntihar ediyor abi. Diyor ki baba sen benim işte hayal kurmamı engelledin. Ne hayal kurduysam direkt gerçekleştirdim. Ve bundan dolayı benim dünyada bir amacım olmamış gibi hissediyorum. Ki zaten araştırmalara baktığımızda çoğu zengin artık yani çoğu zenginin ölüm sebebi ya intihar oluyor ya da işte ağır yani çok doz kullanımından ölüm oluyor. Bu konuda ne düşünüyorsun Efecan? Şimdi biliyorum <laughs> muhalefetlik yapacak ama <laughs> dinleyelim bakalım.
Abi ya buna hayal kurmak tamam da ya bence onların hissizleşmesinin sebebi ya sebeplerinden birisi olabilir. Bence intiharın sebebi hissizleşmeleri burada. Yani adam bir şey hissedemiyorsa intihar edebilir tamamen. Çünkü yaşamımız hisler üzerinden kuruluyor. Yani hatta şey var. Şu şeyin yazarı kimdi ya? Homo sapiens'in filan. Noah Haram mıydı? Yanlış telaffuz etmiş olabilirim. Mesela o adam da o adamın konuşmalarında da mesela insanın özelliklerinden mesela hislere çok anlam yüklüyor. Bir de mesela ondan da bence burada biraz daha intihar etmelerinin sebebi hayal kurmak yerine hissizleşmeleri olabilir. Yani çünkü hayattan zevk almak önemli bir şey. Zevk alamıyorsan sonlandırır mısın bilmiyorum.
O zaman şey mi desek yani hayal kurmak değil de Hayalleri gerçekleştirirkenki yol ve bu yolu gerçekleştirdikten sonraki aldığın zevk seni insan yapıyor diyebilir miyiz Efecan?
Ben sonlandırmam ama. Bence de hayatın zevki biraz zaten orada değil mi? Yani hani hayallere ulaşmak değil, o hayal için çabalama kısmında.
<laughs> Şey gibi garibanın <laughs> garibanın düşüncesi yani.
Yani <laughs> evet.
Umut yani fakirin ekmeği ne yapacaksın?
Madem ulaşamayacağız bari o yolun keyfini çıkartalım diye.
Peki Efe şeyi sorayım sana. Senin için ne abi? Senin için yani insanı insan yapan şey ne? Bunun hakkında ne düşünüyorsun yani?
Abi ben bunu düşündüm sen dedikten sonra aklıma birkaç tane şey geldi. Yani tek bir şeye bağlayamadım. Mesela sorumluluk bilinci bunlardan birisiydi. Bir canlıya sorumluluk bilincini aşılayabilir miyiz bilmiyorum. Yani hani yapay zeka aşılar mıyız? Belki yapay zekada bunu halledebiliriz. Bir sorumluluk bilinci yani burayı koru diyebilirsin belki. Bu sorumluluk sayılır mı? Ama mesela bir hayvanlarda ya da diğer canlılarda yani bunu yapabilir miyiz bilemedim. Ondan dolayı dedim ki hani insana özgü özelliklerden birisi olarak bunu şey yaptım. Ama aslında insanı insan yapan kısımda ben vicdan ve vefa olduğunu düşünüyorum biraz. Yani hatta bir söz var belki duymuşsunuzdur yani hani akıl insanı diğer canlılardan ayırır, vicdan insanı insan görünümünden ayırır gibi mi ne ya?
Güzel güzel nokta.
Buna benzer bir söz var.
Aa, evet geçen gün öyle bir şey görmüştüm. Evet.
Yani hani biraz benim düşüncem o yönde. Yani evet akıl mesela bizim öne çıkan özelliklerimizden birisi insan olarak. Yani diğer canlılardan daha bilinç sahibiyiz diyeyim. Ama vicdan, vefa ya bu duygular tam mesela vefalı köpekler için diyoruz belki yani biraz daha hani hayvanlara da atıyoruz ama mesela vicdan. Bunu diğer canlılar hissediyor mu acaba? Ya da bir
Ya bir de ben şeyi söyleyeceğim. Şimdi mesela vefa köpek, özür dilerim kestim. Vefayı köpekte kullandın evet ama vefa mesela şey olarak düşün.
sıkıntı yok.
Vefa sahibine duyulan işte güven, işte verilen yap, istediğini yapma, bla bla gibi artırabiliriz. Ama insanlardaki vefanın noktası çok farklı abi.
Hı hı,
Nasıl farklı diyeceksin? Şimdi örnek veriyorum. Mesela çıktığım mahalle diyelim. Mesela benim kendim için konuşayım.
hı hı.
Çıktığım mahalle ve benim bu mahalleden geçerken buraya bir vefa borcum oluyor. Yani benim normalde bir kişiye değilken yani böyle hayvanlarda bireysel vefa varken insanlarda vefanın böyle çoksal yani çoğulsal nasıl diyeyim böyle sadece birçok şeye karşı vefalı olmasına katılıyorum.
Birçok şeye karşı vefalı.
Yani bu konuda haklısın. Özür dilerim sözünü kestim bu arada.
Yok sıkıntı yok abi. Ya zaten bu şekilde ilerleyelim ya. Böyle tek kişi konuşunca çok şey <laughs>
<laughs> Sen konuşuyorsun sonra ben konuşuyorum falan. Şeye ne düşünüyorsun Efe? Yani insanı insan yapan özellik değil de yani seçme kabiliyeti diyebilir miyiz? Yani seçme kabiliyeti bir insanı insan yapar mı sence? Yani hayvanlar veya diğer canlılarda sence seçme kabiliyeti var mı?
Se- seçmeden kastım muhakeme mi?
Ki bence yok yani.
Muhakeme, muhasebe yeteneği gibi bir şey mi?
Yok kanka nasıl diyeyim sana şöyle şöyle düşün.
Yani hani
Yani Yarını seçebiliyorsun. Belki hayat tam olarak %100 yapamıyorsun ama geleceğini seçebiliyorsun. Yani seçebiliyorsun derken bir şeyler yapabiliyorsun. Geleceğini değiştirmek için bir şeyler yapabiliyorsun. Şimdi bir köpek olarak ya da bir canlı olarak doğduğunu düşün. Ya da bir salyangoz olarak doğduğunu düşün abi. Tamam mı? Salyangozsun. Kanka zaten 25 metre çapın var.
Çok güzel abi. Dert yok.
Tamam mı? 25 metre çapın var. Yani senin yapacak çok seçimin olmuyor kanka.
<laughs> Hayat boyunca yani.
Yani bu hayatta yapabileceğin çok şey olmuyor. Ama şey düşün. Bir insansın. Doğdun. Belki iyi bir ailede yetiştirildin, yetiştirilmedin. Orası bizi şey yapmaz. Ama belli bir yaşa geldikten sonra %100 olarak yani bunu yani doğa, genel insanlık olarak konuşuyorum. Bunu yaşanılan ülkelere falan diye şey yapmıyorum. Çoğu insanın seçme hakkı oluyor abi. Yani nasıl seçme hakkı oluyor? Okumayla, ne bileyim işte ilerleyen zamanda ne yapmak istediği. Yani önüne hayatını değiştirebilecek binlerce seçenek çıkıyor. İşte ne bileyim evleneceğin insan gibi, ne bileyim işte arkadaşlarını seçmek gibi ve seni her zaman bir yere götürecekmiş gibi. Bir seçenek şeyi doğuyor sana. Yani ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hı hı. Abi aslında ya doğru diyorsun. Yani mesela ben de bir canlının seçim şeyi yoktur. Çünkü seçim geleceğe düşündüğün zaman olur. Yani andan çıktığın anda seçimler yapmaya başlarsın. Bunu böyle yaparsam şöyle olabilir, böyle olabilir. Yani kendi hayal gücünde olasılıklar yaratırsın. Yani kendi yeni yollar çıkartırsın. Ama yani hayvanlarda ya da hayvanlar üzerinden gittim. Diğer canlıları saymadım ama hani bitkileri falan. Şimdi mesela hayvanlar üzerinden gittiğim zaman evet dediğin gibi yani bir seçim şansı yok çünkü o anda yaşıyor. Acıktı mı yemek yiyor. Uykusu mu geldi? Uyuyor. Yani yoruldu mu? Uyuyor. Dinleniyor. Yani hani içgüdülerine bağlı olarak anda yaşıyor. Biz böyle değiliz. Mesela abi bazen çok yorgun oluyorum. Saat 8 oluyor. Diyorum ki 2 saat daha bekleyeyim. Yani hani aslında bir amacı yok o 2 saat beklememin. Yorulduysam ve içgüdüsel olarak bu yani uyu anlamına geliyorsa uyumalıyım.
Evet.
Ama orada bile ben bir seçim yapıyorum ve diyorum ki şu an değil, 2 saat sonra. Hani evet belki insana özgü bir özellik. İnsanı insan ya insan yapar mı bilmiyorum ama evet kesinlikle insana özgü bir özellik bence de.
Aynen öyle.
Yani ben bir de şeyi merak ben de şeyi merak ediyorum.
Ya bence diğerleri sen söyle. Efendim söyle söyle. Ben çok konuştum.
Mesela <laughs> yok abi aslında ben konuştum.
<laughs>
Yani mesela insanlarda duygu çeşitliliği var ama hayvanlarda nasıl? Yani mesela ben çünkü şey düşünüyorum. Duyguyu besleyen insanın dilleridir. Yani mesela düşünsene sen tanımadığın bir duyguyu hissetsen de ifade edemediğin için o duyguyu yaşama seviyen düşer gibi düşünüyorum. Tamam yani bir nevi dillerin insan psikolojisi üzerindeki etkisi gibi. Mesela acaba bu hayvanlarda ya da diğer canlılarda böyle bir şey var mı? Duygu çeşitliliği dediğimiz bir şey var mı?
Şöyle söyleyeyim ben sana. Benim fikrim ne biliyor musun? Şimdi duygu çeşitliliği bence var ama mesela biz bildiğimiz dille şey yaparken, tamam mı? Hani dille bunu gösterirken işte hatta bir iki şey var görürsün. İşte kulaklarını dikmek, işte kuyruğunu kaldırmak. Yani hayvan köpeklerde daha çok böyle.
Tabii.
Bu köpeklerin de mesela duygularını bir şekilde ifade ettiklerini düşünüyorum. Fakat sana şöyle söyleyeyim. Bence insanlarla yani hayvanları biz evcilleştiriyoruz ya çoğunu.
Hı hı.
Evcilleştirilmiş hayvanların dışarıdaki diğer hayvanlardan duygularının ifade etmelerinin azaldığını düşünüyorum. Çünkü şöyle düşün. Biri kendisinden olanla yaşıyor ve bu duygu şeylerine birbirleriyle iletişim kurarak yani hayvanların birbiriyle iletişim kurduğunu düşünüyorum ben. Tamam mı? Birbirleriyle ifade edebiliyorlar. Fakat sen bir köpeği evcilleştirip eve kapattığın zaman, tamam mı? Evcilleştirmek şey olarak algılanmasın. Sadece eve kapatmak gibi düşünmüyorum. Yani çoğu, Türkiye'deki çoğunluğunu olarak düşünüyorum.
Evet.
Yani ondan dolayı onun bir insanla iletişime girmesi zorlaşıyor. Ama şöyle söyleyeyim. Nasıl oluyor? Bir zaman sonra sen alışıyorsun. Mesela sen de hayvan sahibi insansın. Anladın mı? Sen mesela kedinin o gün ne istediğini bilebiliyorsun yani.
Abi
Tam olarak bilmezsin de.
ama bak mesela burada bir şey eklemek istiyorum. Benim çok ilgincime gitmişti. Şimdi bilmeyenler için benim iki tane kedim var. Birisi anne, diğeri oğlu. Mesela annenin olmayan bir huyu oğulda var. Ya huydan kastım da şöyle. Mesela yemeğini yedikten sonra oğul patisiyle yemeğin üstüne sanki kum atar saklama hareketi yapıyor ve bunu her yemek yedikten sonra yapıyor. Ama annesinde bu hareketi görmedi. Hayatı boyunca böyle bir hareket görmeyen bir kedi nasıl olur da yani doğduğundan beri böyle bir hareket yapar. Mesela benim çok garibime gitti.
Abi o zaman ne geliyor biliyor musun burada? Bir tane şey vardı.
Hani anlatabiliyor muyum? Ya, hani
Kediler uzaylıdır diye. <laughs>
<laughs> net abi.
Bir böyle post vardı. Bir meme vardı. O orada şey geçiyor. Kediler uzaylıdır. Uzaylı olabilirler. Ha, İçgüdüsel diyelim de ama nasıl yani? Şimdi ben şöyle söyleyeyim.
Ya çok ilginç değil mi abi mesela?
Bak, aynen dışarıda yaşasın bu kedi. Bu kedi mesela sallıyorum oraya yemek bırakıldığını düşün. Dışarıda yaşayan bir kedi olduğunu düşün. Bir kapının önüne her zaman yemek bırakılıyor. Bir gün yiyorsun, doydun doydun gidiyorsun. Döndün 3 saat 4 saat sonra o yemek orada yok. Sen diğer yemek yediğinde onu saklama hissine girersin. Anladın mı? Yani saklama içgüdüsel olarak onu saklayıp diğer geldiğinde de yemeği bulmaya çalışırsın. Ama sen kedine zaten her gün aynı saatte yemeği vermiyor musun?
Yok kanka yemek ya biz kedilerde şöyle kedi beslerken mesela evin belli yerlerinde mama var abi.
Ben bilmiyorum kedi beslemeyi.
Tamam maması, suyu mesela evin 3-4 tane yerinde ayrı kabı var.
Hı.
Birkaç yere de mesela tuvalet koyduk. Ya tek bir yere koymuyoruz. Biz bir de çok olduğu için ya iki kedi var.
Hı.
Şey olmasın diye. Acıktığı zaman o kendi gidip yiyor. Yani hani tamamen anlık yaşıyor. Acıktın mı yemek ye. Uykun mu geldi? Uyu, oynamak mı istiyorsun? Oyna ya. Başka bir şey yok zaten.
Peki şey olmuş olabilir mi?
Genelde uyuyor.
Bir gün mesela bir gün şey yapmış olabilir misiniz? Mesela o kedi bir gün yani bulamamıştır abi. Bütün mamalar şansla o anda bitmiştir. Öyle bir şey yaşadınız mı hiç?
<laughs> Kanka ben aç kalırım, kediler aç kalmaz evde ya.
O kadar diyorsun yani. O mamalar her gün dolar yani.
Yani evet, bak bak kedi alerjim var abi. Ona rağmen evdeki iki kedi yani bir ara üçe çıkacaktı, zor durduk. Yani
<laughs> Abi bilmiyorum, çok garip ya.
ama neyse hani konuya
Hayvan beslemek gerçekten çok güzel. Yani şöyle düşün, bir insan hayvan beslemek değil, canlı beslemek daha doğru olur.
ne-
Yani bunu çünkü çiçek beslemek de, çiçek bakmak da, ne bileyim ağaç bakmak da bunlar aynı şeyler. Çok güzel hisler olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle. İnsanı bak insanı insan yapan şeylerden diğeri dediğim gibi sorumluluk abi. Bak şu an çok mantıklı geldi. Yani bir canlıya bakmak, ne bileyim bir canlıyı beslemek. Ya bu evde beslemek gibi düşünme yani dışarıda bakmak bile. Hani onlara bakma sorumluluğu da bizde aslında. Bu da bizi insan yapıyor, anlatabildim mi? Yani o sorumluluk gene senin dediğine geliyor. Sorumluluk yani baktığında insan yapan şeylerden biri.
bence ama dediğim gibi asıl insan insan yapan hala vicdan kısmındayım. Sorumluluk kesinlikle insana ait bir özelliklerden birisi. Yani hani hayvanların ya bilmiyorum tamam bazıları annelik duygusu da sorumluluk içeriyor gibi ama hani bir yere kadar.
Hmm.
Bir yerden sonra tek sorumlulukları kendilerine yani nesillerine aktarmak gibi bir şey. Yani hayatta kal.
Şey diyebilir miyim? Şeye ne düşünüyorsun Erhan? Güç açlığı, insanlardaki güç açlığı. İnsanı insan yapan şeylerden biri kötü de olsa bu olabilir mi? Yani çünkü insanı kötüleştiren dememiz lazım ama insanı insan yapan.
İnsanı insanlaştırmaktan
Zaten insanın kötü olup iyi olduğunu tartışmıyor. Yani o kötüyüz bence. Yani <laughs> direkt bunun cevabı kötü olduğumuz. Yani bu konuda ne diyor? İnsanlar kötü müdür efendim? Hepsi değil. Yani insanlık diyelim.
abi ben hayvanları insanlardan daha çok sevdiğim için buna cevap vermek istemiyorum.
<laughs> Sonra linç yiyormuşuz.
Ya kötü değildir.
Zaten 10 kişi dinliyor kanka. <laughs> Onu da linç atıyor.
Değil mi? <laughs>
Ya buraya kadar geldiyseniz F24 yazın <laughs> falan.
E, abi, <laughs>
Abi. Şimdi abi
abi bana katılanlar belirtirse sevinirim yani.
ya kanka bence de insanlar hayvanlardan yani diğer canlılardan kötü. Çünkü hani şöyle düşün. Hayvanlar ve diğer canlılar diyelim sadece ihtiyacı olana kadar alırken biz, anlatabiliyor muyum? Biz doymuyoruz abi. İnsanlık olarak hiçbir şekilde doymuyoruz. Her türlü daha fazlasını istiyoruz. Bunun sebebi
Abi biz bilincimizi yanlış kullanıyoruz ya.
yani biz bilinçli olduğumuzu düşünürken bilinçsiziz bence. Hani bilinçsiz olarak bilinçliyiz.
Evet ya her bilinç sahibinin bilincini kullandığı, kullanmadığı anlamına geliyor gibi.
Ha, tabii tabii aynı abi. Yani baktığında şöyle düşün. Yani güç savaşı dedim ben başta. Baktığında aslanlar işte ormanda da hayvanlar arasında güç savaşları oluyor.
Hı hı.
Ne bileyim, anlatabiliyor muyum? Bir iki tane daha savaş oluyor. Bunlar birbirine. Ama baktığında biri güç. Yani bizde O aslan bile o güçten sonra yiyeceği ceylanı örnek veriyorum. Tamam mı? Sadece yiyeceği kadar yiyor. Sonra bırakıyor. Ne bileyim akbabalar ondan besleniyor. Fakat bizde güçlü olan direkt abi kemiklerine kadar yiyor. Yani aynı mantığa getirecek olursak kemiklerini bile yiyor. Ki doymasına rağmen yani artık o kemikler onu kusturacak hale getireceğini bilmesine rağmen onu yiyor ki ne diyor? Abi benim yaptığımı başkası yapamaz. Ben muhteşem, ben mükemmelim tribine giriyor. Baktığında.
Bu evet biraz insanı uzaklaştıran bir şey ya. Yani mesela şimdi bunu dedikten sonra gelip bana soruyorsun ki insanlar iyi midir kötü müdür?
Ha.
Bu çok genel bir soru ama yani şunu diye hayvanlar en iyisidir <laughs> diyebilirim.
<laughs> Hayvanlar best.
İnsanlar iyi mi kötü mü demek istemiyorum ama.
Abi bence hayvanlar değil. En iyisi kanka. Baktığında şey o zaman. Ağaçlar. Baksana abi, adam kendi kendine besleniyor. Bir de artı bize bir şeyler veriyor.
Abi
Anladın mı? Adamın dokunsan şeyi yok. Ne bileyim. Yani kimseye bir zararı yok.
bir denge var abi her yerde.
Aynen abi.
Bak her yerde bir denge. Bizde yok.
Tek dengesiz biz. Ya bizde mesela ben şey düşünüyorum. Biz çok fazla gereğinden fazla ürettik yani. Bence insanlık olarak. Hani bu çok büyük bir konu ama buna girmeyeyim. Neyse dur. Bundan çıkalım abi. Şimdi ondan sonra neyse.
Ne o? Evet. Abi o zaman özetleyecek olursak Caner ne diyorsun? İnsanı insan yapan şey nedir?
Seçme kabiliyeti benim için. Seçme kabiliyeti ve hissizleşmemeye çalışmak. Yani hayal kurmak diyelim. <laughs> Seni de mutlu edelim. Anladın mı? <laughs> Şeyi de mutlu edelim abi. Sen ne düşünüyorsun Efe? Sen özet olarak insanı insan yapan şey nedir abi senin için?
Bence abi dediğim gibi vicdan bunlardan başı çeken şeylerden. Ya sorumluluk insana ait bir özellik ve de ya ben aslında bunu konuşmadık ama bir yandan da kültürel miras olduğunu da düşünüyorum. Bilincimizin bize kattığı özelliklerden birisi olarak. Yani ya sonuçta bir içgüdüyü saymadığın zaman bilinçsel olarak kültürünü bir sonraki nesle aktarıyorsun.
Hmm.
Yani bu da bence insanı insan yapan özelliklerden birisidir ya.
Ya sence hayvanlarda yok mu abi? Ne düşünüyorsun? Yani mesela şöyle düşün. Hayvanlarda demeyelim abi çok hayvan şey. Canlılarda. Bence canlılarda da var. Yani şöyle düşün. Bir, kültürel çeşitlilik bence hayvanlarda ve canlılarda da aynı şekilde birbirine aktarılabiliyor. Ama şöyle söyleyeyim. Bizim kültürel çeşitliliğimiz çok fazla olduğu için anlatabiliyor muyum?
Çeşit Benim dediğim çeşitlilik değil, kültürel miras gibi biraz daha.
Ha miras mı diyorsun?
Yani bir sonraki nesile aktarma olarak kültür, her canlının kültürü vardır bence bana kalırsa. Hani onda sıkıntım yok ama mesela yavaş yavaş kayboluyor bu kültürel miras olayı ama yine de atıyorum ben kültürümü biliyorum. Büyük babamın kültürünü biliyorum. Onların babasının kültürünü biliyorum. Hani Aktarılmış, nesilden nesile aktarılan belli kültürler var. Yani hani bu anlamda bahsediyorum. Hayvanlarda ya da bitkilerde böyle bir miras söz konusu mu onu bilmiyorum.
Şey diğer konumuzu buldum bak Efe bu arada. Şey yapabiliriz.
Abi.
Abi kültür insanı iyi mi etkiler, kötü mü etkiler? Yani şöyle söyleyeyim. Kültür seni bir kalıba mı sokar? Tamam mı? Ve o kalıpta yaşamanı mı yaşamanı zorunlu mu kılar? Yoksa kültür iyi bir şey midir? Hani bu güzel bir konu bence. Konuşulabilecek ve araştırma yapılabilecek bir konu olduğunu düşünüyorum.
Olur olur konuşabiliriz abi.
Tamamdır. O zaman bir şey yapalım Efe.
Yani
Son sözlerini alalım şey hakkında. Son olarak sen şeyini söylemedin. Totalde hani benim gibi o bir summary'yi yap bana, anladın mı?
hayvanlar iyidir falan. <laughs> Yok abi diyorum ki yani vicdan, sorumluluk, ondan sonra bir de geniş duygu çeşitliliği diyeyim.
Abi çok teşekkürler Efe. Çok güzel açıkladın yani.
Ben de sana teşekkür ederim Can.
Bugünlük podcast'imiz burada bitiyor. Hepinize teşekkür ederiz. Yani buraya kadar dinlediyseniz zaten.
Evet. <laughs>
Çok iyi bir şey.
Bir sonrakinde görüşmek üzere arkadaşlar.
Dediğimiz gibi aynen bir sonrakinde görüşürüz. Biz böyle devam edeceğiz. Kendi kendimize konuşurken bunları kayıt altına alıp bunları sizlerle paylaşacağız. Dinlemeye ve takip etmeye devam edin. Görüşürüz.
Ya da bizimle beraber sohbet etmek isterseniz de yazmanız yeterli.
Aynen öyle. Sadece yazın yeter. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.